Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Arkadaşlar şimdi size bir güzel çıtı pıtı bir oya yapacağım. Herkes yapabilir yani, hafif güzel. Şimdi şuradan tığ battının altından giriyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradan giriyoruz. Bir zincir çektik. Şöyle arkadaşlar şöyle aldık. 1 2 baş alıyoruz. 1 2 3 dördüncüye düğümlüyoruz. 1 tığ battının altından girdik gördüğünüz gibi. 1 2 3 1 2 3. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya 1 2 3 4 5 6 6 7 8 3 6 8 9'muş. Arkadaşlar 3 6 9. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kadar, bak, 1 2 tane şey yaptık. 1 2 3 dördüncüye düğümlüyoruz arkadaşlar. 2 baş alıyoruz. 1 2 3 1 2 3 de zincir çekiyoruz. Şuradan 1 2 1 2 1 baş alıyor, 2 de çekiyor. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor arkadaşlar. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor.
Bir baş alıyor, iki de çekiyor. Arkadaşlar 9 tane olacak. 3, 6, 7, 8, 9. Bak 9 tane oldu. 3, 6, 7 tane olmuşmuş bu. 9 arkadaşlar. Şimdi şuradan şuna düğümlüyoruz. 1, 2, 3. Bir zincir çektik arkadaşlar. Bir örümcek. Bir örümcek. Bir örümcek. 1, 2, 3. Dördüncüye düğümlüyoruz arkadaşlar. Üçüncüye. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi böyle. Şimdi şundan yapıyor arkadaşlar. Bundan da renk yokmuş ama oyamızda bir öyle yaptıydık arkadaşlar. Şimdi şuradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle oluyor. 1, 2. Arkadaşlar böyle şey yapıyor, çim yapıyoruz. Şu sarıyı yapıyoruz arkadaşlar bu sefer de. Arkadaşlar şunu alıyoruz. 1, 2, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2.
Arkadaşlar böyle oluyor. Bir şunu da yapayım da. Şu pembe ipine yapılacak. Birbirinden birbirinden yapılıyor arkadaşlar. Bir. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 3 4 5 6 1 2 3 3 4 5 6 1 2. Arkadaşlar şöyle oluyor bak. Şimdi arkadaşlar yaptık, ütüledik, hazırladık. Şöyle oldu. Çok güzel oldu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.